Güvenlik arıyor beni. Alo? İyi akşamlar efendim güvenlik bizzat. Tabii yönlendim teşekkürler. Sen güvenlikle niye böyle şey gibi konuşuyorsun, emekli albay gibi konuşuyorsun? Oğlum sert olma emekli oğlum, albay diye tanıtmıyor çünkü. Öyle dedim. Bana bulaşmasınlar diye, park etmesinler evin önüne diye emekli albayım dedim. Lan mal evin önü sadece sana özel zaten. Senin evin önüne niye park etsin adam? Ederse ya ederse diye düşündüm. Sen beni niye şikayet ettin ben geçen senin evin önüne park ettim diye. Orası bu çocuğu o koyup... öyle mi? Adama şöyle iki tane çizik çizmişler şöyle girmiş amına kodumu aveli. Baba yani şöyle yapayım? yolun yarısında arabanın götü var bunun. Yer yer kaplıyorsa ne yapayım yani? Oğlum yan gireceksin yan yan. Arabada bir de otomatik park var. Otomatik parkla bile park edemiyor bu mal. Otomatik park bize göre değil. Kaldırttım onu ben arabadan. Harbi mi? Ben saç bize ters birader. Kaldırttım baba. Tür Türk adam Havuzumuz. adam dedim pardon. Sen de havuz yok ee... Kemal bir bir oldu. Ben de yok mu? Arkadaş hangi evi söylüyor? <gülüyor> <gülüyor> Geçen evime diyor. Onda da var mı bir geç. Jakus <laughs> mi istiyorsun hangisini istiyorsun? <laughs> Oğlum Şak! adamın içinde hamam var. <laughs>

Gel kardeşim. Abi ne yapıyorsun çocuklar? Abi kimde ne yapıyorsun? Oğlum yazık kırdı. adama. <gülüyor> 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 he bu arada Anlos'ta sosurmuş ha o gün. Ona ifşaladı el rengi gördünüz mü onu? Uzun lan bu. <gülüyor> <gülüyor> ya baba adam oğlum, osurur amına koyayım. Ne olmuş yani? Azal. Sen de yağlama lan yeter lan. İnsanlar osurur. Sen... Harbi öldürür. Bu telefon ha ben sana söyleyeyim. Çalışmaz artık telefon bak. Ya bu bilgisayara ne, ne oluyor ya? <laughs> Çünkü onların da <Yedik> neydi? Yani. <laughs> şimdi biraz gereksiz ve tatsız başladık ama bizim odayı gezeceğiz arkadaşlar. Direnmediler. Biliyorsunuz ama hiç buraya en yaptığımız oda yapalım. işte. Bir de sabah başladık. Akşama kadar beni ikna etmeye çalıştılar. Kim tutmuyorum abi. Aa, olur mu affettim. Ev bloğunda oda bloğunda görüşürüz pardon. Peki. Bu arada odaların çok ayrı, detaylı bastı. Yok bunlar ne yapacağız? El onu gelecek. Şimdi tamamen götümüzden uydurduğumuz Stream Station yayın istasyonu terime bugün Türkiye'ye gelmiştir. Yayıncıların özel ışıklı ışıklı masaları çok güzel. Şuraya fazla bakar mısın? Mı? Buradan, buradan bakalım. Camın altında böyle bir annons yazıyor. Benim yayın makinem biliyorsunuz görüntü buraya geliyor. Bu yeni RGB iPlex'in gönderdiği daha bugün geldi. Ev daha yeni yapılıyor arkadaşlar. Hala tadilat aşamasında. 60 günü geçti gerçekten bize uğraşıldı. Yani niye yayın açmıyorsun diyenlere başka bir bahane. Böyle 5 liralık bezle kabloları kapatabilirsiniz. Çok şık gözüküyor. Biz bunu tamamlamak için arkadaşlar. Şurada böyle kum koyduk içine. Tasarım böyle tamamlanıyor. Evet. 3-5 yani lira bu çözüm ama çok şık duruyor. Evde 7 tane internet var. 10.000 megabit internet bağlanacak. Üniversitelere bağlanıyor sadece. İşte Türkiye'nin CEO'sunda falan var bu internet. Onu da göstereceğiz size. O da yolda daha. Böyle devam edelim. Ben buradayım arkadaşlar. Merhaba. Neye <laughs> bağlanıyormuş? 2-1, 2-1, 2-1 bağlanıyor dedi? 10 bin mi dedi? Şş, yalan oğlum yalan yalan lan dün drop oluyordu lan Benim 2 bin drop olmuyor Yalan yalan oğlum e, olmuyor mu biraz önce götün sıkılıyordu amına <laughs> Tamam oğlum o çıtır hasarlıydı o <gülüyor> <gülüyor> 11 megabit ne amına koyayım? megabit neymiş <laughs> lan? Onu bize de bağla tak lan. Kılıç 10 bin lira bu arada. Bir tabelamız var. Şöyle kapatın. Bir ay e, 1000 megabiti 1000 liraysa 10.000'i 10 10.000 diye mi hesapladın? Salak. Öyle bu arada. Lan öyle topla arada alınca daha paket. indirimi vardır onun. Hayır, paketin fiyatı öyle. Biliyorum o paketin fiyatını. Siktir. Nereden biliyorsun sen? Geçen geçtim. Sene orospu ya. <laughs> Böyle açılıyor arkadaşlar. Düşmüş mü artık? Evet. Yatak çok seksi oldu bence. Bir buçuk kişilik bir yatak. Ay, senin yatağı deneme kardeşim. Şuradan. en şey. Gel. <laughs> Aa, kamera buradaydı. yatak hareketleri meşhurdur bu yatağı. çok... Oo ben hiç yatağı fark etmedim lan dün oradaydım bir daha amara koyayım. He bura bir oda bura zaten. He. Kırılmıyor. Oğlum çok iyi lan. Bayağı, Bayağı sağlam derdimiz yok, komşu derdimiz yok. <laughs> 200 metre ötede komşu yok neredeyse öyle söyleyeyim Burada böyle yani. saklama alanları var. Çok, çok güzel. Çok açma nerede onlar mı onlar <laughs> var. <laughs> tamam ben çok açmamıştım. Bir şey yok yastık var, çoraplar var. Çorak Aa yok. çorap. Ya tamam Kardeşim, ya. Şimdi bu, derde... Tam ekran yapsana şunu. Ardan şu an neyde izliyorum ben? <laughs> Videodayız Allah aşkına tamam, ya, hızlı ya. çekelim ya şuraları. Tamam hadi. Yine mimari olarak yeni nesil tasarımlardan bir tanesi arkadaşlar. A, Işık ya yapay zekalı dolap. Açıl. Açıl. koyayım. <laughs> Asla bulma değil. Arkadaşlar ben bir cüce olduğum için yani öyle bir şaka yapmışlar bana şöyle göstereyim. Boyum kısa diye ama evdekiler aslında 1.95'lik yaratıklar bence. Şöyle bir asansör koymuşlar diyor. Kıyafetlerim arkadaşlar böyle geliyor. <laughs> abi kendini tam denk Burada olsam mimarım ben e, seviyorum kendisini. ya biliyorsunuz normalde dağınık bir adamım ben abi. Baksırlar, çoraplar havada uçuşur ama şimdi bu ışıkla yayın... Anlız <laughs> Dali. <laughs> kafamda gözükçe için mecbur artık. Can tuali. Adam olacağım. Devam edelim. Dünyanın en rahat koltuklarından bir tanesi satacağım. <laughs> Allah aşkım valla. <laughs> Ulan kız ne yapıyorsun? Gel. Gel zıpla. Zıpla <laughs> gel. Zıpla gel zıpla. Gel zıpla zıpla. Gel zıpla hadi atla. <laughs> hadi atla gel. <laughs> hadi atla gel o zaman. Hadi zıpla. Koş. <laughs> <laughs> zıpla. Hop <laughs> Allah. Zıpla. <laughs> Eller burada. Zıpla. Şuralar oy! Buralar çarp! High five gördün mü high five? Ciroz. High five Gördüm. öğrettik. Ben Eric'e bu arada lockpick öğrettim. Eric balkon kapısını açabiliyor. O ne aşkım? Taco. Taco mu? Hı hı sen seviyordun ya. Kız sen Meksikanyalı mısın ya? Taco yapmış lan harbiden oha! Yapmadım aldım. Ha aldın. Hı hı. Ben de Ama dedim ne oluyor ya. bunu nasıl yaptın? Cips mi yaptın evde? Doktor bu ne? <laughs> Onu hatırlıyor musun? Doktor insan yiyecek bunu, insan. Limonlar Teşekkür mi? ederim. Efendim? Limon, tamam tamam çok teşekkürler. Ot <laughs> <O>, tavuk tantuni <laughs> bu Tantuni değil tavuk ama. Tavuk tantuni böyle yapılıyor. <laughs> He? Tantuni değil juros çıkacak gelecek şimdi. <gülüyor> Teşekkür <gülüyor> ederim aşkım. Ben bunu yerim. <laughs> Sağ ol. Çok sağ olun. İyi günler Elsa'cığım. Kendine çok iyi bak. Elsa! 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 Aşağı. Oğlum <laughs> ayımım gidiyor geliyor ya o da makara ya. Aşağı hadi. Aşağı. <laughs> Elsa dedim <çağır. gülüyor> Tamam lan sinirlenme. Tamam Ş şaka, yaptım tamam be. İyi günler. Aşkım diş gösteriyor yine ha bak oğlum. <laughs> hayır hayır Koş, dur lan. Koşuttur. Oğlum yapma yapma <laughs> seni dinliyor bak sonra. <laughs> O. Aşkım bu ton basıyor bu bak istese kopartır ha Tut hadi tut Elsa hadi aşağı Bak baba kızmaya başladı ama Gel. Hadi aşağı <laughs> Alfalık yani <laughs> bu İyi akşamlar ederim, Görüşürüz diyor. aşkım Aşkım mı? Aman ne kadar deli yaptın o kadar sevdim şey yani He? Çok... Yani çok... Cantu Ali Cantu Ali <laughs> <laughs> Bunların hepsi arkadaşlar özel olarak elle yapıldı. Ee, Oğuzhan arkadaşlar yaptı da halımız var gene burada. Mesela annos bu çıkmıyor bile öyle güzel yapmışlar ki. Çıkmıyor. Böyle bir şey yazdım. Ne şarkılar. onun mu bak bakayım Oğuz'u var mı aldım ki ben. Gelişki <laughs> aldım şuraya yapıştırdım bak. Oraya güzel bir tasarım yaptım köşeye. Bir yazdırmadım haberiniz olsun yani. 4 lira anlatıyorum ben haberiniz olsun. Ne rey, 8, diyeceksin? Bir dakika. La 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 Vallahi ben yazdırmadım. Her yerde anons yazıyor daha, da, daha nasıl bu ne ya? yani? Her yerde anons yazıyor ya. Bunlar Anladım. tasarladı. Ben. Şuradan bir ünlü gelip selfie çekerse burada anons yazı çıksın falan diye. Onları da söyleyeyim size. <gülerden Arkadaşlar dünyanın <gülerden gülerden> en iyi ekran kartı MSI'den Nvidia gönderdi. Daha takmadım çünkü zamanımız olmadı. Burası benim kontrol merkezim. Altı tane daha kumanda var. Burada dalmışlar. Bir klima. Özür dilerim abi ağlayamak için. Beş tanesi RGB'ler falan. Yine reklam gibi oldu ama bak. Çok güzel be arkadaşlar ışıklandırması. Devam edelim. Al. Pardon ayağına bastım. <gülüyor> <gülüyor> Hocam algada bile birbirinizi üstüne çıkıyor. Moralin bozuk. Şey, tadım renkli. kaçmaya başladı arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Tadım kaçmaya başladı yani şu an. Ne i̇şte biliyor ha? Televizyondan önce şunu anlatacağım. Size bunu da turuncu yaptık böyle az önce. 2 saniye önce. Hani bir turuncu siyah gri uyumu olsun istedik burada. burada bu da... sinema maksimum mu burası? Orayı anlamadım ben. Bu televizyon ne bu? Balıklar var en sevdiğim. LG'nin dünyanın en büyük televizyonlarından bir tanesi arkadaşlar Onu da bir videoda inceleyeceğiz. İşte klima için böyle demir slotlar var. Onu da siyah boyayacağız. Tam değil hala o da. Red Bull'un bana gönderdiği özel şeyi buraya koyduk turuncu diye. Çok fazla saklama alanımız var burada. Yani 20 tane falan dolap var aslında. Bunlar burada. ne hepsi açılıyor. Mesela eve misafir geldi. Tam Domuz oyunu. Çok seviyoruz domuz Evet, bayılır. Ben çok severim. Bu ben hediye gelmişti, bunu da açamadım daha. AirPods. Abi ben açar mısın? Ben... Öyle yani kendileri kullandığı şeylere biz çekiliş yapıyoruz da neyse yani buradan şimdi şey yapmayayım ben. AirPods'unuz da yakında arkadaşlar, bunu verdik değil mi abone? Bunu verdik. şimdi... Legend... <laughs> yani bilmiyorum. Herhangi bir rekor kırmamıza da gerek yok zaten. Gül. <laughs> Şaka lan şaka, şaka oğlum öyle şey olur mu? Diz diz, manyak mısın siz? Bana da çabuk olsan arayın, iç mimarı arayın. <laughs> Kendi telefonum bile burada şu <laughs> <aynı> anda. <laughs> Evin arabasının anahtarı falan, işte iskambil kağıtları. Her şey buraya sığıyor. <laughs> bu şekilde gelen misafirlerle, <laughs> arkadaşlar bir de izleyicilerimizle. Artık ayda bir kere bir tane izleyicimizi konuk alacağız. İstanbul'un güzel restoranlarından Oo, güzel bir bu güzel. Geleceğiz, geleceğiz burada Counter Half Life, beraber oynayacağız. Ya da bir, ne istiyorsa artık LoL'de oynarım o çocuk için. Güzel. Çocukluğum. Yani izleyicimiz çünkü. Burada beraber yemek yiyeceğiz, zaman geçireceğiz. Ona bir tane video çekeceğiz, YouTube kanalına hediye edeceğiz. Öyle söyleyeyim. Artık siz... Şu arkadaki eee... Nerede o? Onu çaktırmayın arkadaşlar. Arkadaki o YouTube şeyini bulamazsa Aldım çünkü ben onu. Nereye koydum lan? Direkt sattık mı onu? Ne yaptık amına koyayım? Nere bir yere koydum ama Onu çaktırmayın biraz unutulsun falan Çalındı malındı muhabbet olmasın ben onu çekilişle vereceğim size Siz de buraya dahilsiniz yani <laughs> Devam Bu arada 38 tane ee, 1 tane milyon, milyon spot işte aynen şey. 1 bir milyon da da. Yani 1 milyon, milyon bir özel göster burayı. bir şey konuşurken... Bu tabii spot değil ama şu an daha kolaydaydı arkadaşlar evet. <laughs> bunu çevirdim <laughs> o yüzden <laughs> Çok fazla ışığımız var yani çekimlerde bizi daha net göreceksiniz 200'e 200 verdin mi la be onu? Konusunda. Bunlar arkadaşlar dekor çok az ışık veriyor bak tutayım şöyle Bunları da beğendi aldı. Sadece duvara böyle aşağıdan yukarıya bir yapı vermek için. Burası dümdüz duvardı. Biz buraya arkadaşlar antik kentlerden, binalardan toplanan bu tuğlalarla yaptık. Mesela bunların bazıları üzerinde ateşler yakılmış. Bak şuraları falan gösterebilirsem. Bayağı plastikler falan eritilmiş. Yani burada bir yaşanmışlık olan alan yaratmak istedik. Şimdi vitrinlerimiz var. Bunlar da turuncu ışıklı gene. Burada Red Bull Bey'in arkadaşımın bana hediye ettiği... Anal mı yaratmak falan, istedik arkadaşlar, dedi. Arkadaşlar. Burada bak kontroller falan yazıyor Kerem. Oğlum bizdeki duvar zaten öyle de biz anal manal yapmadık bu. Bunu babam yaptı. <laughs> Vallahi bizdeki de anlamadım mı onu nereden almışlar lan? Ana ana duvarı Era ile biz anal yapıyoruz. Ben hatta şöyle söyleyeyim. Oğlum ana anal anı ana, anıl dedi. Ana anı. Anı dedi oğlum adam. Oğlum bu hatta bir şey değil mi? Bu duvar kahverengiydi. Bunu babam ben dedim ki baba ben odanın biraz siyah renklerde olmasını istiyorum. Babam bunlar boyadı <laughs> Vallahi elle boyadı adam gri şey siyah. Vallahi diyorum. Ha alan demiş lan alan pardon çok özür dilerim. Babal. Aynen babal benimki. Rabul bilmem ne. Bu benim Half-Life figürüm. Açtık artık ama bunu da çok seviyorum. Şimdi bunun kafasında O şey çok güzel olmuş ya. O, o nerede? O alet var orada bir tane. Heh. Şu alet bomba bak evet. bu alet. Bada var, no. Bu adam gerçekten bu adama özel kastım en evdeki özel şey olabilir yani. Levi buraya takar mıyız takmaz mıyız? Bu ayrı bir soru ama size çalıştırıyorum arkadaşlar şu anda. Bada bum. Bada bum. Bunu götüne so <laughs> e, Telefon ben var mı Berk? Düğmeye, düğmeye bastık arkadaşlar. Bu güzel. Ekranı hoparlörü, monitör olan bilgisayar yarattık. Bak. Orada <laughs> da, da Gmail'in kafasında gördünüz. Yani Gordon'un kafasında gördünüz. Böceğin. Sen de yok. Ha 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 ha. iPhone kullanıyorum. Biz gene burada. Bu da iPhone. Ondan bu Android. Şurayı Oraları çektik. Charger offline yazıyor ya. Android. iPhone. Dediğin bana Android Allah. uzattılar. iPhone da mı oluyormuş? Ben yaptıramıyorum ben bundan. Kim yaptı bunu? Şar Berk telefon şarjı ihtiyacı var mı? Telefonun şarjı... Yüzde kaç bakalım? Telefonun şimdi şarjı olacak. Dünyanın en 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 en, cool. en yaratıcı en güzel en cool şarj aleti. <laughs> <Şarj> ya. Kesinlikle <laughs> en cool ya. Hakikaten. Şarjımız geldi. Bütün telefonları çok hızlı şarj edebiliyor. İçinde amper devreleri var. Sessizli. <laughs> of. Of. Oğlum çok iyi. Gerçekten abi, çok iyi. İnanılmaz bir şey. Ben seneye yaptırabileceğim bunları arkadaşlar. Ara bekleyin biraz geliyorum. <laughs> Bunlar ancak seneye olur bizde. Daha bu kadar değiliz. Ya, <laughs> i̇nanılmaz. Ya bu beni çıldırtan bir şey. Yani ya. bu beni çıldırtan bir şey. Bunun nasıl yapıldığını videosu gelecek. Siz de birebir aynısını yapabileceksiniz. Ev bile ondan sonra gelir. Oh, ne ev ne charger şey. yapmak Ama falan diye. Ama çoktan çektik be. Yeni çektik. artık böyle. Arkadaşlar 6 tane videosu Oğlum, var. Oğlum gelecekmiş lan nasıl yapılır diye. Juros sen bunu yap lan ben sana veririm 50 lira. Ya 50 liraya bunun sana kablosunu sokarım anca amına koyayım. Sokar mısın lan 50 liraya? Sokarım. <laughs> ben 300-500'e vurduruyorum. Boşa amına para. Bak, büyük çekirdek. Anlatmıyor amına Allah oğlum her bedava <gülüyor> ya. Jubile <laughs> mi? Sana o sigara, sigara. Afer Jubile ne? Ne? Jubile değil. Sigara oğlum, sigara, sigara. Ya bu çocuk bu kelime hazinesi beni bitiriyor amına koyayım ya. Bir de hep en yakınını söylüyor ya amına koyayım. O J'yi hatırladı oradan ilk gelen J'yi söyledi Jubile diye. Kamera döndü. Bunu o <laughs> zaman buraya da koyabiliriz. Işıkla alakalı. Oraya da koyabiliriz arkadaş Bunu arkadaşlar. Bunu oynuyor var o zaman. Bu var abi. be. Erik dalıyla yayın yapılırsa seneye olmasına gerek kalmaz abi. Enes bu espri bir tık üst seviye oldu biraderim. Hiç anlayamadım ya. Vallahi diyorum. Ya hev şarjı. Ben her anlamadım. böyle biraz daha Oğlum, böyle. Oğlum Kemal'in yayındayız. Uyudunuz Sohbeti mu lan? Bir söyleyeceğim. Kimle konuşuyorsun lan sen? Ana. Yok şey attım ses kaydı attım ya. Bu kanalda nerede hype train başlıyor anasını sikeyim ya. Hype train hadi arkadaşlar. Eee bu yüzde 2000 olur hype train aboneleri özel e, 500 liralık steam kodu çekilişi yapıyorum. 500 liralık steam kodu çekilişi aboneleri özel. Yüzde 200 hype train'de şey yüzde 2000 hype train'de yani 5 level yani 2000. 2000. Önce kanalı veriyorum amına koyayım adam 200 diyor. Yani. Tamam mı? 500 liralık 500 liralık 200 demedim. 200 demedim. Gütler, susun. <laughs> dilim süçlü oğlum, nurun Hayır, hayır. Daha tamam mı Level 3 oldu bak, level 3 bitti bile. 4 5 oluyor. Yok mu bir slow motion ya? slow motion ya? Tak buraya slow motion arkaya müzik gel şuraya Akıyor oğlum görmüyor musun prime'lere? Tam ne demek? Yapıyorum şimdi Kulağın Hadi. Evet Tam ediyoruz Eee Bu dolabı unutmayalım Arkadaşlar buraya 1 milyon oy vermişsinizdir toplamda Yani bir ödüle ihtiyacımız yok aslında başarılı olmak için ama işte Boğaziçi Üniversitesi'nin yıllar boyu arda arda verdiği yayıncılar ota turnuvalarındaki şampiyonluklar bilmem neler 1 milyon plaketimiz orada, 100 bin burada. Devam <laughs> edelim hızlı hızlı. Vlog yani zamanımızı çok değer veriyoruz. Daha 5 tane oda gezeceğiz beyler. 6 tane oda var. 6, 6. oda gezeceğiz toplam. Böyle bak bir tane kutu gelmiş HyperX'ten. Adamlar custom kutu yaptırmış ya. Quad yani RGB mikrofonları kırmızıydı bu Bu zaten yanımlarda. videonun başında gördüğümüz. Aynen. Her renge dönebiliyor. Bu da çok yani... parası olmayan yeni yayına başlamak isteyenler için. Ee, solo kesti bir mikrofon. Şimdi reklama çevirmeyeyim VLOG Bunları zaten inceleriz yayınlarda çünkü düzen. <laughs> Ödeme? Ne öde oğlum? Hani olmadı ki? Olur <laughs> mu? Olur mu? 500 TL hazırla mı? Amına koyayım cüzdan da içeride şimdi ya. 43 43. Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam 4 dakika kaldı oğlum bu. E 60 mı? 70 lan durun 5 dakika sonra olun lan Prime'la. Aboneler bu 5 dakika sonra olun lan. 4 dakika kaldı oğlum durun lan. Bu da isteğine bak amına koyayım. Oğlum EJUK sorunu oğlum EJUK lan. Atma bak bit attı bak. 500 TL vere bana. Oğlum. Şş tamam lan oğlum. Bu beleş basan sayılmıyor ya onu söyleyeyim. <laughs> 8 TL falan onu en az onları bir düş bakalım. <laughs> %33 %150. Dur ya birazdan tam bakarız. Videoya devam edelim. An yayınlara. Şimdi başım Arkadaşlar başım evde yayınlara de... ben burada unutturayım mı dur çaktırma. Bütün yayıncılar başlıyor. Oo! <laughs> oh. <laughs> <laughs> Bir like alırız. O da. Hadi. Aa! Bak şimdi. Buraya da Selin Çınar'ın o sanatçı kızın Half-Life özel yaptı. Şey Arkadaşlar yıkıldık. Ohoho. Çok iyi bir sanat Aa, Seni Güzel Bütün Half-Life <laughs> karakterleri var. Bak Headcrab'dan benim bazookamayı 360. G-Man'dan Gordon'a, Zombiler'den Tentacle'lara, Yaratıklara, Egon'dan can veren şeye hepsi var. Hadi devam o zaman. Devam odalara. Burayı tamamlarla. Devam. Devam. Evet. Senin odana gidelim? Ya oğlum. Ya arkadaşlar bu 267 diyor bu ama ya. Ben 200 demedim ki ben 200 mi dedim? Eray Jirox. Öyle dedin kanka. Sizin öyle. Allah belanızı vermesin. Şurada bir gün olsun da amına koyayım. Dilim sürçtü be yanlışlıkla be. 2000 diyecektim 2000. Yok kanka öyle dedin 200 dedim. Oğlum ben yüzlüklere kadar öğrendim ilkokulda amına koyayım. Binlikler yok ki ya. Binlikler mi var lan? Bine çıkıyor mu ki bu? Üf, vallahi var ya bak. Bu amana koyayım gaza geldik yine 500 gitti bu yayında beleşe getirdik haydi bakalım. Yarın yine yayın var bu arada aklınız olsun. <laughs> şu Daha, an karar. Canlar şu an karar verdim. 100 TL, yazın. 100 TL yazın. 100 TL yazın. 100 TL yazsın herkes. Erken yayın var yarın. Yok yok yarın yok. <laughs> yok. Yarın yok. Sonra sonra. Yarın yayın açtı, erken açma ya. Conqueror's Blade oynayacağım. He tamam. Kaçta o bitiriyorsun sen? Eee 8'de biter ya. Ben tamam, sen takıl ben açarım sonra. Yazın orospu. <laughs> yazın yazın. 5 <laughs> tane 5 e, tane 100 TL veriyorum. 5 tane 100 TL. BNG Pay vereceğim. İstediğinizi alırsınız şeyden. Katılırsınız oğlum yazın yazın. Tek de hepiniz sırayla yazın. Bir yazan bir daha yazmasın. Diğerine yazırsın amına koyayım. Bunu da 570 olmuş bu da lan Eray. Sen gördün mü lan bunu Hayır. daha böyle? Benim abone sayım 550 yani ben görmedim böyle bir şey. <laughs> hani ben 500 liradan çıktığını bilmiyordum senden öğrendim. Ya Mutfak, mutfak. mutfak. benim odam mı? Mutfak Alo. Alo. Adam kafasını vurdu kameraya. Burası mutfağımız. mutfak. Şok olursunuz. <laughs> Baba bu şeye başlayınca da Neyse tamam devamını izleriz bir dakika. Şöyle bir likeleyelim. Likele. Şöyle buyurun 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 efendim. Buyurun buyurun buyurun. Şimdi bu botu açınca...